Haftanın tam ortasındayız. Bugün çarşamba. Dünya telaşı içinde kaybolan gönüllerimize bir ses, bir sükun, bir huzur lazım. İşte tam burada Delâilü'l-Hayrât devreye giriyor. Çünkü o sadece bir dua değil, o Allah'a giden yolda en güçlü yakarışlardan biridir. Peygamberimizin mübarek adını anarak hayatımızı bereketlendirmek için bugün bir salavat seline daha katılalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bana bir kere salavat getiren kişiye Allah 10 misliyle karşılık verir. Müslim, Salat 408. Her bir salavat Allah katında bir rahmet vesilesidir. Delailül Hayrat'ın çarşamba günkü bölümü kalpleri yumuşatır, ruhları arındırır, gönülleri Peygamber Efendimiz'e yöneltir. Bu salavatlar içinden çıkamadığımız sıkıntılara Allah'tan bir çıkış kapısı aralamaktır. Her harfiyle, her kelimesiyle bir kulun Rabbine ve Nebisine yönelişidir. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e ve onun aline salat eyle. Salatın en yücesiyle, en kamiliyle. Öyle bir salat ki onunla içimizdeki korkular dinlesin, umutlarımız canlansın. Ona yeryüzünün ve gökyüzünün dolusu kadar, taşıyıcı meleklerin sayısı kadar, senin dilediğin kadar salat eyle. Allah'ım, Hazreti Muhammed'e öyle bir salat eyle ki, o salat ile hayatımıza feyiz dolsun, dualarımız semaya ulaşsın. Onun güzel ahlakı bizim ahlakımız olsun. Onun izinden ayrılmayalım. Onun sünnetiyle hayat bulalım. Ey Rabbimiz! Bugün çarşamba, senin sevgili Habibin Hazreti Muhammed Mustafa için salavatlarımızı gönderiyoruz. Onun hürmetine bize sabır ver, bize afiyet ver, bize helal rızıklar nasip et. Hastalarımıza şifa, darda kalanlara ferahlık, borçlulara kolaylık ver. Peygamberimize salavatlar ile günahlarımızı bağışla. Bizi nefsimize esir etme. Aileni seven, ümmetini düşünen kullarından eyle. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evvela Allah rızası için, sonra geçmişlerimizin ruhları için El Fatiha.